Yeni bir sevgili buldum, gözün aydın, sevin gayrı.
Gözün aydın. Sen değilim artık, senin değilim. Bilesin giden gelmeyecek bir daha. Ne kalemim seni yazacak, ne sol yanım senli çarpacak. Gönülden düşmeyeceksin artık mısralara. Gözün aydın. Bir ben yokum artık hayatında. Ayrılığın ayazı soğuk olur, kalbin kalmasın boşlukta. Yar diye bildiğim yüreksiz sevgilim, gözün aydın. Bundan sonra bir Koray yok hayatında. Beni hiç merak etme, yalan dolan sözlerin senin olsun. Bir gün pişman olursun biliyorum da, gözyaşlarım yüreğine beddua olsun. Şimdi sevin gayrı, ayrılığın ateşi ömrünün orta yerinde yansın. Beni yakıp yıkıp gittin, seni kendime yar bildim. Bir karşılık beklemeden ömrümü ömrüne verdim. Ömrümden ömür alıp gittin. Gözün aydın, gözün aydın, bitti, bitirdin gayrı, bitirdin gayrı, bitirdin gayrı.
Verdiğin sözünü gittin, beni yakıp yıkıp gittin. Ara bir verem ettin, gözün aydın, sevin gayrı. Ara bir verem ettin, gözün aydın, sevin.